ATV ekranlarında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında yine bir acı yaşandı. Eşinin şoförü Muammer Canbaz ile gitmesinin ardından Müge Anlı'ya başvuran Davut Kıranlı'dan acı haber geldi. Müge Anlı programına başvurarak eşim zorla kaçırıldı, eşimi bulmanızı istiyorum diyen Davut Kıranlı'nın günlerdir programda gözyaşları durmadı. Onca yaptığı şeye rağmen eşine güzelim diye hitap eden Davut Kıranlı, bugünkü Müge Anlı ile Tatlı Sert programında intihar edeceğini, kendini bir yerlerden atacağını söylemişti. Bunu duyan Müge Anlı ise Davut Kıranlı'ya çok dil döktü. Eşinin yaptığı ihanete dayanamayan Davut Kıranlı, iddialara göre yayın sonrası kendini yüksek bir yerden attı. Hemen hastaneye kaldırılan Davut Kıranlı, ilk müdahaleden sonra yoğun bakımına alındı. Sağlık durumunun ciddi olduğu söylenildi. Kaçıp giden kadına söylenecek çok söz var aslında ama ben de birkaç söz söylemek istiyorum. Yani acaba neydi? Onun için kaçmasına sebep olacak şey neydi? Kadına hiçbir şekilde üzülmüyorum. Yani yazık, ne diyeyim yani, böyle bir insana bunu yaşatmak gerçekten çok zordur bence. Pamuk gibi bir adama benziyor Davut Kıranlı. İnşallah bir şey de yoktur. Hastaneden de bir an evvel çıkar inşallah diyorum. Ben bu olayın bizzat takibinde kalacağım. Sizler de bu olay hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz.